Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişinin bana karşı hisleri ne boyutta? Aşık mı, seviyor mu, yoksa sadece etkilenmek, hoşlanmak mı? Bunları kartlara tek tek soruyor olacağız canlarım. Evet. Umarım iyisinizdir ve her şey çok güzeldir, çok yolundadır. Şimdi destelerimi gösteriyorum. Unicorn ve kırmızı mum. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. İkisinden birine yönelebilirsiniz canlarım. Eğer çekilemiyorsunuz ikisinden birine, güzel güzel dinleyin ve izleyin. En çok size uyumlu gelen hangisi ise onu alır kabul edebilirsiniz demek sizlere istiyorum canlarım. <clears throat> Ve şunu da belirteyim. Yaptığım yorumlar ve kartları kodlama şeklim tamamen kanala abone olanlar içindir. Eğer kanala abone değilsen yaptığım yorumlar sizlere uymayacaktır. Bilgisini vermekte istiyorum. Ayrıyeten çünkü önemli bir konu, hani tabiri caizse kanala abone olmadan hani e, dinlersen boş boşuna bir dinlemiş olursun maalesef. Tamam mı? Bunu da bilgisini vereyim dedim sizlere. Şimdi gelelim ben unicorn'la açılıma başlamaya. Gel bakalım.
Gel bakalım. Seviyor mu? Hoşlanıyor mu? Etkileniyor mu? Aşık mı? <laughs> Etkilenmek de laf mı? Zaafı var, aşık. Ama şunu söyleyeceğim. Burada bak bir kişinin daha varlığı var. Hani iki kişi arasında kalmak mı diyeyim, yasak aşk mı diyeyim veya hayatında biri olmasına rağmen size karşı çok yoğun duyguları var ve diyor ki ben ne yapacağımı bilemiyorum. Arada kaldım, sıkıştım diyor. Hani ne bu tarafı üzmek istiyorum, haksızlık yapmak istiyorum, ne de bu, ben bu tarafı kırmak, incitmek istiyorum diyor. Ama ne yapacağımı, nasıl davranmam gerektiğini, nasıl olmam gerektiğini gerçekten bilemiyorum ve diyor ki e, sıkıştım kaldım diyor. Biraz e, sessizde kalmak galiba en iyisi olur diyor. Şimdi bak şunu söylemek isterim. Bunun bu e, hayatı biri olduğunu hissettim. Çünkü kartlara baktım. Totalde diyor ki zaten kartlar bu kişiyle ilişkisinin iyi gitmediğini, kopmak üzere olduğunu görüyorum. Ve diyor ki benim zaten bununla birlikte olmam mantıken çok zorlaşıyor artık ve hem bana hem de kendisine bu ilişki artık can sıkıcı bir hal verdi ve ikimizi de bu ilişki yıpratıyor diyor. Ve şu da var canlarım, e, karşı taraf hani e, bu aklınızdaki bu kişinin birlikte olduğu kişi diyeyim daha doğrusu bir şeylerin ters gittiğini, negatif gittiğini ve kendisinden e, uzak durduğunu anladığı ve gördüğü için sizinkine hesap sorduğunu ve bunun da bir şeye seslenmediğini, tam tersi ters teptiğini görüyorum. Hani beni rahat, hani beni rahat bırak, ben hani beni biraz yalnız bırakır mısın şeklinde davrandığını görüyorum. Ve duyguları ve mantığı çok fazla çatışıyor bak bunun. Yani bir yana diyor ki şunu seç, bir yana diyor ki bunu seç. Duyguları tamamen sizden yana. Size karşı karşı koyamadığı bir arzusu var, tutkusu var. Sizi düşmeden yapamadığını görüyorum. Aklı fikri sürekli sizde olduğunu görüyorum. Ama ne, nitekim nasıl davranması gerektiğini, ne yapması gerektiğini bilemeyen bir kişilik olduğunu görüyorum. Kartlara baktığım totalde. Ee, ve sizin de ona karşı biraz güvenciniz hani nasıl diyeyim hmm, pamuk ipliği gibi, yani nasıl davrandığını bilememek, nasıl konuştuğunu bilememek, hani biraz araftasınız bakıyor hani bu kişiye karşı ne yapmak istiyor, ne istiyor, o kişiyle nasıl, o kişiye karşı nasıl, bana karşı nasıl ve nasıl olacağız, böyle ikilemde kaldığınızı görüyorum bu desteği içinde. Peki ben şunu soracağım. Hanginiz ağır basacak? Aklınızdaki kişi hanginizi tercih edecek?
Gel bakalım. Hanginizi tercih edecek? Hanginiz daha ağır basacaksınız? Sen ağır basacaksın ama biraz zaman. Bunun bir şeyleri halletmesi gerekiyor. Bu kişiye karşı bir vefa borcu gibi bir şeyleri var canlarım. Ee, yani bu tarafla ilgili hallet, halletmem gerekenler var. Biraz zamana ihtiyacım var diyor. Ama bak benim kalbim ve ruhum sende. Seni tercih edeceğim, sana geleceğim diyor ve ikiniz arasında hem ikiz alev hem de ruh eşliliği durumu söz konusu olduğunu bahsetmek isterim bu deste içinde. Gel bakalım. Şimdi gelelim kırmızı mumumu tercih etmiş olanlar için bir bakalım. Kartlarınız ne gösterecek? Gel bakalım. Hmm. Hmm. Ama hayır. Bana bunu yapma. Daha bu kendini hissediyor, bilemiyor ki. Bir dakika. Ha. Şimdi burada biten bir ilişki olabilir veya kopuk kopuk yaşadığınız bir ilişki olabilir ve diyorsundur ki bu bana karşı ne hissediyor? Hayatında biri var mı? Benden ne bekliyor? Benden ne istiyor diyorsunuz ve bunun kapalı kutu olması, belirsiz olması ve sizi hatta kırması, incitmesi, sizi her şeyden bezdirmiş olduğunu görüyorum. Ve içi çekilmişsiniz. Yani ne istediği, ne yapacağı, ne edeceği artık umurumda değil. Ne hali varsa görsün diyorsun. Şimdi bak canım benim, bunun sana karşı ne geldiği belli değil, sana karşı ne duyguda olduğu bile belli değil. Bu daha ne yaptığını bilmiyor. Bu şu an kendi E, hayatında özellikle şey noktası var. E, para, maddiyat, iş, güç konularında zorlandığı ve bunları çok düşündüğü ve bir yandan e, babası veya abisi olarak gördüğüm kişiyle çok zıtlaştığını ve polemik içerisinde olduğunu görüyorum. Ama bak seni seviyor. Bak şurada şu üçlem bana gösteriyor. Seni seviyor ama şu an önceliği sen değilsin güzelcim. Şu an önceliği kesinlikle sen değilsin. Şu an önceliği parası, kariyeri, eğitimi, işi ve bu baba veya abi olarak gördüğüm kişiyle durumu düzeltmek olduğunu söylüyor. İyi değil. Psikolojik olarak asla iyi değil. Ne yaptığını, nasıl konuştuğunu, ne dediğini inanılmaz derece bilmediğini görüyorum. Hani e, herkesin üstünden şu an dozelde geçiyor. Yani kimi kırdı, kimi ezdi, kimi incitti asla görmüyor. Asla görmemezliğe geliyor. Ve kesinlikle şu an kendini bile düşünmediği bir noktada olduğunu görüyorum. Yani her şeyin içine etmek, her şeyin içine e, yaptığını görüyorum. Ve işin içinden çıkmaya çalıştığını, çaresiz olduğunu görüyorum. Ve seni kırdığının bile farkında değil, biliyor musun? Yani sana ne yaptığını, seni görmezden geldiğini bile farkında değil bu. Ne olacak peki bu? Bak bu seviyor ama önceliği kesinlikle şu sıralar sen değilsin. Ve bu önümüzdeki iki ay boyunca maalesef de ben böyle görüyorum. Gel bakayım peki sen bunu beklemeli misin tabiri caizse? Ha, bu kadar çünkü sıkıntılı tip insanın ruhunu emer yani. Gel bakayım. Hani kan emici gibi, ruh emici gibi emer yani. Bu ne? Gel bakayım. Sen bunu beklemeli misin? Bunun bu problemle bitecek mi yarın bir gün? He, kartlar diyor ki bak bitecek ama senin şu kozu oynaman gerekecek. Her daim çekmeceyi açtığımızda anahtar orada deriz veya kalemlik, gözlük kılıfı neyse orada olduğunu bilmeyecek diyor. Tepkini koyacaksın güzelcim. Sen böyle yap, yap, yapıyorsan ben yokum diyeceksin. Tabiri caizse ek diye ektik, biç diye biçtik yapacaksın. Sana karşı böyle mi? Sen de böyle olacaksın. Sana böyle yapana sen böyle gitmeyeceksin diyor. Böyleyse sen de böyle olacaksın. Seni kaybetmekten korkacak bak o zaman. Sıkacak diyor tabiri caizse. Yani diyor ki hakimiyeti eline almak istiyorsan, gücünü ortaya koymak istiyorsan tavrını ortaya koyacaksın hayatım. Yok beni engelliyor, yok tartışma çıkartıyor, yok kavga çıkartıyor. İşte alttan hep aldım alıyorum. Alma. Alttan alma. Tavrını koy.
Tepkini ortaya koy. O zaman bak bakalım sıkıyor mu sana bu şekilde davranmak? Anladın? Yani tabiri caizse önceliğin kime vereceğini bilecek diyor. Görecek. Tabiri caizse öyle değilse böyle görecek olduğunu görüyorum. Seni seviyor ama sevdiği gibi davranmıyor. Hani böyle değersiz gibi davrandığını görüyorum. Bunun böyle olmasını istemiyorsan tepkini koymalısın. Ee, hani devreye bırak. Seni e, engellesin veya sana yazmasın, seni telefon etmesin, aramasın, yazmasın. Elleme. Sana elbet tıpış tıpış diye dönecek bu. Bak sen tartışmaktan, kavga etmekten biraz tırsıyorsun. Yani kaybetmek istemediğin için, çünkü seviyorsun, değer veriyorsun ve alttan alıyorsun. Kart alttan alma diyor. Ben onun kuyruğu kopacaksa kopsun tabiri caizse. Tavrını koymazsan hiçbir hiçbir zaman bunu bak başaramazsın. Seni seviyor ama çekmecenin o hani açtığındaki hani tabiri caizse e, elin cebinde görüyor seni. Bunu yapmaman lazım. Hani hep beni nasılsa sever, hep nasılsa orada olur. Tepkisi bile yarın bir gün söner diyor senin için. Ama bak sen buna müsaade verdiğin için bu şekilde olduğunu sana bahsetmek istiyorum. Burada Kova, Başak, Oğlak Burcu'nun kartları geldi. Bu desteği için bahsetmek istiyorum. Ee, canlarım benim. Yani burada heh, Kova, Başak, Oğlak, pardon bir de e, Yay ve Aslan Burcu'nun kartları geldi. Bahsetmek isterim. Yani bu desteği için tavrını orta koy. Seni seviyor lakin önceliği sen değilsin. Önceliği ben olmayacaksa sevmenin ne anlamı var derim. Kimse kusura bakmasın. Sen de bu şekilde davranman gerekecek. Tamam mı? Yani mantıken sen kendine değer vermiyorsan öncelikle sana kimsenin değer vermesini bekleyemezsin. Sen önce kendini seveceksin. Sen önce kendine değer vereceksin ki sana o da değer verecek. Bu her zaman böyledir. Hayatın her alanında böyle. Bunu sakın unutmayın. Evet canlarım benim. Açılımlar bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum sizlere.